Herkese merhabalar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle İzmir köfte nasıl yapılır onu paylaşacağım. Şimdi yapılışına geçebiliriz arkadaşlar. Evet, malzemelerim bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi malzemelerin hepsini açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Bir adet soğan ve sarımsaklarımı rondonun içine alıp güzelce çekiyorum ve daha sonra derin bir kabın içine alıp üzerine beş yüz gram kıyma ekledikten sonra bir adet yumurta ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tutam da maydanoz ilave ettim arkadaşlar. Yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir çay kaşığı da karabiber ilave ettim. Şimdi ise bir çay kaşığı toz tatlı biber ilave ediyorum arkadaşlar. Hemen ardından bir su bardağı ekmek kırıntısı ilave edip köftemi güzelce yoğuruyorum. Püf noktası iyice güzel bir şekilde yoğurmak, sakız gibi kıvam alana kadar güzelce yoğuruyoruz. Evet, İzmir köfte uzun oluyor arkadaşlar. Bu şekilde köftenin işlemesini yapıyorum. Hepsini işledikten sonra köftem şu anda hazır. Daha sonra sekiz adet küçük boy patatesi dörde bölüp elma dilimi şeklinde güzelce doğruyoruz ve bütün malzemelerimiz hazır. üç adet domatesi dilim dilim doğradım. on on iki adet de kıl biberi ortadan ikiye böldüm. Ve şu anda hepsini pişirme aşamasına geçiyorum. Öncelikle patates ve biberi pişireceğim. Hepsi yarı pişmiş olacak arkadaşlar. Evet, patatesleri pişirdim. Patatesler hazır. Şimdi biberleri aynı şekilde pişiriyorum. Ve kesinlikle tamamen pişirmiyorum. Buna dikkat edin. Biber de piştikten sonra köftelerimi yağın içine alıp onları da aynı şekilde yarı pişmiş olarak ocaktan kaldıracağım. Ben köftelerimi iki aşamada pişiriyorum. Eğer sizin tavanız ya da tencereniz, kızartma tencereniz genişse tek seferde de hepsini kızartabilirsiniz arkadaşlar. Evet, fırın yemekleri tariflerimi izlemek isterseniz üstte çıkan linke tıklayabilirsiniz. Köftelerin hepsini kızarttım ve ocaktan alıyorum. Hemen ardından domatesleri yağda hafif çevirip tabağa alacağım. Daha sonra bu yağı zaten sos olarak kullanacağız arkadaşlar. Evet, kızartmış olduğum bütün malzemeyi ben bu şekilde güzelce diziyorum. Siz isterseniz farklı şekilde de dizebilirsiniz.
Eğer çorba tariflerimi izlemek isterseniz üstte çıkan linke de tıklayabilirsiniz. Evet, geçenlerde eşimle bayağı turşu yaptık. Turşu tarifimi de izlemek isterseniz yine üstte çıkan linke tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Kızartma yağını çeyrek su bardağı kadar güzelce süzüp tekrar tavanın içine aldım. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı tuz ilave edip güzelce karıştırıyorum. Hemen ardından bir buçuk su bardağı su ilave edip sosumu güzelce kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra ocaktan alıp hemen borcamın içerisine ilave edebiliriz. Bu sos oranını isterseniz fazlalaştırabilirsiniz. Yemeğimiz şu anda pişmek için hazır. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında alt üst ayar olmak üzere yarım saat ya da kırk dakika pişiriyoruz. Pişirme süresi fırınına göre değişiklik gösterebilir. Ve yemeğim şu anda fırından çıktı. Evet, şu şekilde tabağa alıyorum ve afiyetle yiyeceğiz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Daha güzel tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.